Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kulübümden
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar, şimdi ben YouTube'a başlamamın sebebi yok aslında. Can isteğinden başladım sadece. Ve iyi oynadığımı düşünüyorum. Hayalim e-spor turnuvalarına katılabilmek.
Oh, sweetie.
Ben de vs atmak istiyorsanız kulübüme gelebilirsiniz ya da maç sonunda ID'mi göstereceğim. Oradan da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, 3 kere öldürdüm herhalde adamı.
Goodness gracious.
Şöyle yazdım herhalde.
I'm sugar and spice.
Sizlerle beraber oynamak istiyorum.
I'm sugar and spice. Goodness gracious.
Sayı
Come get it mine. Bless your heart. I'm sugar and spice. Take a fork. I'm done. Kiss my grits. Goodness gracious.
Artık.
I'm sugar and spice.
Gördüğünüz gibi maçı 4-3 kazandım. Sonlarda biraz kill verdim ya. Kulüpten gitmesin şimdi. ID'm bu arkadaşlar. İsterseniz davet alabilirsiniz, arkadaşlık isteği. Kulübü göstereyim. Kulübümüz de bu. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Kulübü büyütmek istiyorum. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda cezalı, nasıl desem, görev verin, o görevleri yapayım, cezalı görev olsun.